iki binlik Mage başlıyor. Yeni bölümün ilk aksiyonu saat bir iki rankını bitirdik. Aha elimize düşen yine yine bu. Şimdi bir şuradan bir Avalon'a bir geçelim. Az kaldı, bir milyon N P'ye de az kaldı. Şimdi ben en son videoyu kapatırken ne yaptım, ne ettim, ne kadar param vardı hatırlamıyorum. Hedefimizi sıfırlamıştık. Bir ona bakacağım. Yani bir ne kadar paramız var ona bakacağım. Siz de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, mobilden izliyorsanız hype atmayı, küçük de bir destek yorumunda bulunmayı unutmayın dostlar. Bunlar sizin için çok kısa, çok küçük şeyler. Benim için çok kıymetli. Hadi görüşürüz birazdan.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
Dostlar ben şimdi baktım da ben bütün parayı yemişim. Böyle ufak tefek upgrade falan deniyorum ben böyle arada canım sıkıldı mı kayıt dışında. Bütün parayı yemişim. Şu an var olan paramız ve üstümüzde başımızda olan her şey. Aha bunlar. Şunları zaten biliyorsunuz. Price'ın itemleri. Hani olur da T P Mage oynarsak falan diye. Şu an saat on dört sıfır iki. Şöyle programa da bir bakalım abi. on beş otuzda ne var? Dream Valley Monument War var. ona kadar ben bir mola vereceğim yani. Monument War'a kadar mola vereceğim. Ama önce şunları bir pazara koyacağım. Geri geleceğim. Bu arada çarı tamamladık. Şunu da aldım. Kayıt dışıydım yine. Hani bunu da aldım. otuz dört M param var. Doğru. Parayı sıfırladığımda üstümde ne kadar? yedi sekiz M falan vardı bundan sonra. Hani bunu aldım. otuz dört M'e. Şey pardon otuz dokuz M'e. Özür dilerim. Öyle yani. Şu an bu çarın üstüne alacağım başka bir şey yok görünüyor. Yavaş yavaş price itemleyeceğiz. Ama önceliğimiz price itemlemeden önce Phantom Shield hedefimiz var. Aa, artık şu andan itibaren Phantom Shield'ı alana kadar sağa sola ota sapa çöpe para harcamak yok. Bir kuruşu dahi koyacağız kenara. Ve ben şöyle yapacağım. A F K kalırken de acaba şunlarla farm atılır mı? Atılır. üç beş bir şey getiriyor. Lardork'ta da yani eski ismi Lardork, yeni ismi Mushroom. Mushroom'da da farm atarız. Bakarız, yaparız, hallederiz, haberleşiriz. Ben gittim. Dostlar pazar kurmaya geldim. Ben bunu unutmuşum. Bir tane upgrade scroll'umuz varmış. Ha şimdi hatırladım. Sabaha karşı Goblin'de farm atmaya çalıştım. C Z'de bir tane düştü bu. Şunun parasını da alalım üstümüze. Sonra bu para nereden geldi falan diye sorulmasın. Bir de şöyle bir durum var. Bakın Fragment üç bu fiyatlar değil. Zaten iki kişi koymuş. Bunun fiyatları beş beş buçuk civarlarında falan. O yüzden biz bunu şöyle, hatta geçenlerde yine pazarda yoktu. Ben beş beş yüz elli beşe koymuştum. Satılmamıştı çok uzun süre. O yüzden şöyle beş iki yüz elliden koyuyorum. Satılsın. Şuradan şu ikisinden gelen parayla da beraber şu hedefimizi de düzenleyelim. Üstümüzdeki parayla üç yedi yüz yazacağız. Dediğim gibi küsuratlarla kıyıldan kıyıldan ekleye ekleye devam. Dostlar saat on dört elli bir. Ne yapacağız? Price'tayız. Buna da K sembolü çıkarmışız sağ V P ile. Şimdi şöyle doldurdum bunun üstünü başını. Şu arkadaşın parasını çekelim. Şuraya iki iki yüz atalım. Şurayı beş dokuz yüz. Lan beş yazacağım ama heh, beş dokuz yüz yapalım. Böyle abi. Gıyıl gıyıl. Monument War'a da bununla gireceğiz. Mage ile iş yapamıyoruz. Bari bunu da deneyelim bakalım ne olacak. Haberleşiriz.
Dostlar saat on beş yirmi birde galiba Monument War'a girmeyeceğim. Bizim ekibin yanına geldim P K atmaya. Öyle bir güncellemesini yapayım dedim. Maşallah nazar değmesin. Güzel devam ediyoruz şu an. Benim görevim Warrior'ı tutmak abi. Şunu da bir malis atayım. Öyle yani. Devam. Yine mükemmel bir rank ödülü. Kırmızı kutu. Lanet gitsin. Bir şu da bir saymasa olmaz. Yani lanet gitsin. Neyse şu üstümde kalsın mı? Kalsın mı bilemedim. Şöyle atayım ben bunu. Üstü başı değiştireyim. Şöyle bir Avalon'a geçeyim. Bir mola vereceğim, dinleneceğim abi. Saat dört oldu. Yoruldum bilgisayarın başında oturmaktan. doksan K olmuş bunun N P'si. Bir on K daha olursa bunun üstüne ufak tefek böyle farmlık bir şeyler alabilirsem bunu farma bırakmayı düşünüyorum. Böyle kolay dönülebilecek N P'li camplerde. Böyle bir niyetim var. Şunları çıkartalım. Ben gidiyorum dostlar. Şunları koyacağım kenara. Sonra pazara item koyacağım. Hatta bakayım şu vardı, satılmış mı? Süper, satılmış. Bunları pazara koyayım. Fiyatı da güncelleyeyim. Sonra haberleşiriz. Dostlar bir uyumuşum. Bir uyumuşum. Alo. Saat kaç gibiydi? dört gibi falan değil mi bir önceki klip? Dinlenmeye gidiyorum demiştim. Bir uyumuşum. Çok güzel uyumuşum. Saat şu an yirmi yirmi. Şöyle göstereyim abi. Bu arada pazardan bir tane daha kırmızı kutu çektim. Çok ucuza koymuştu. Dedim ki hani çekeyim, piyasayı düşürmesin, ben pahalıdan satayım yaptım. O yüzden paramızda şöyle bir değişiklik, fazlalık var. Şimdi şuraya dokuz iki yüzü de eklediğimiz zaman on altı sekiz yüz yapıyor. İtem hedef barımız on altı sekiz yüz. Şimdi şöyle yapacağız. Ben bunu giydireceğim. A bire geçeceğim. Sonra bu kardeşle gideceğiz Monument War'a. Bu sefer gideceğim ama. Bu sefer gideceğim. Neden? Çünkü gitmek istiyorum. Bunun N P'si ne kadar oldu? doksan. Buna bir on K daha kastık mı? Ben buna kıyıldan böyle farmingen bir şeyler ayarlayacağım abi. Öyle bir niyetim var yani. Buna farmlık bir şeyler ayarlamayı düşünüyorum. Bakalım. Sizin için birkaç saniye sonra, benim için yirmi dakika sonra görüşürüz. Haydi bakalım giriyoruz Monument War'a. Bakalım tek price miyim? Tek price değilim. E, iyi. İyi. Tek price değilim. Güzel. İyi oldu bu. Hadi bakalım ne yapacağız. Sonuçla görüşürüz dostlar. Abi kimse kendine kür almıyor bak. Kimse kendine kür almıyor. Bak şimdi. Heal'a döndüm hızlıdan. Yani hangi birini tutayım? Parti on K olsa dayanmaz. Bak şu arkadaş bir kür almıyor. Kür almadı, üstüne bir tur daha geldi. Daha yenisi geldi. Asas'ın kürünü de ben almayayım değil mi? Şu Talip başkasına laf söylüyor. Kendisi kür almadığı için sürekli ölüyor falan. Şu an var ya tayfa kıyamet ya. Mage ile girseydim daha iyiydi. Bak öldü. Bak o da yardır yardır gidiyor şimdi. Bak şimdi. <laughs> Heal yetmedi ki. Yetmiyor ki heal. Boşa mana harcıyorum şu an. Light fit basacak da kür alacak da. Ölme eşeğim ölme. Hop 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 hop. Yok. Yok abi. Yok abi. Tayfa kıyamet. Ölüyor bir daha. Kendine kes bak herkes ölüyor ama kendine kesinlikle kür almıyor. Ula hel tutuyorum işte. Bak bir daha gitti öldü. Kür niye almıyorsunuz? Asas'a kür mü alacağım kanka? Neyse. Es. Yapacak bir şey yok. Tahmin ettiğimiz gibi lose. Asasların hepsi birbirine laf söylüyor ama kimse kendine kür almıyor.
Valla oynadığı job'tan bir haber insanlara denk gelmek tatsız. Neyse şu üstü başı bir düzelteyim. Bir şeyler yiyeceğim ondan sonra P K'ya. Haydi bay. Dostlar saat yirmi bir elli üç. Şimdi şöyle bir göstereyim. yirmi altı üç yüz paramız oldu. Bu para nereden geldi? Hemen önce şunu bir yazayım. Benim bildiğiniz gibi diğer çar vardı ya, hani ekonomi çok iyi yeğenim. Slotta farm yapıyordu. Daha doğrusu X P kasıyordu. Farm Premium'la beraber. Onun üstüne gelen parayı buraya aldık koyduk. Şu an üstümüzdeki başımızdaki her şeyi aktardık. Dream Valley'e geçeceğiz. Rank için oynamaya çalışacağız. Yer varsa partide on on bir rankına gideriz diye düşünüyorum. P K'dan çıkınca görüşürüz.
Gotta do it hella big, had to run it back again.
Stop.
Gotta do it hella big, had to run it back again. Run it back again. Gotta do it hella big, had to run it back again. Light it up, represent. Gotta do it hella big, had to run it back again. Light it up, represent. Had to do it hella big, had to run it back again. Gotta do it hella big, had to run it back again.
Stop.
Gotta do it hella big, had to run it back again.
Dostlar P K'yı son kaç dakika? iki dakika kala bitirdik. Şu an saat yirmi üç elli dokuz, hatta bir dakika oldu. kırk bir küsür K kastık. İlk ranktan sağ olsun yine bir kırmızı kutu. C R ödülü. bin kill aldığımız için bir tane buz, bir de C R'den bir tane buz. Özür diliyorum. Ranktan bir tane buz. Partide bin kill'i gördüğü için şu an sıfırlandı ve bir milyon N P'yi de geçtik. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ikinci rank ödülünü bekliyoruz. Duraklattım kaydı. Oh, bu sefer Silver Gem. Bereket. Hadi gidelim şunları okutalım. Sonra bir mola vereceğiz. Bizim culluğu yetmişe atmamız lazım. Bye.
Dostlar pazarı şu şekilde kuruyoruz. dört iki yüz elli, hadi de ki on üç, üç yedi yüz elli. Bunların zaten fiyatı sabit. Bir de az önce dropladığımız Skull Belt var. Fark etmemiş olabiliriz. Old Skull Belt düştü. Yani ne kadar? kırk M falan olsa sekiz kişiyiz. İşte beş M falan gelecek. Olsun, gene iyi. Ben gittim molaya. Hadi bay. yirmi yedi Şubat sabahı saat dokuz sıfır sekizden selamlar. Çarımız gördüğünüz gibi yetmiş oldu. Şöyle üstünde birikenleri de sattık falan. Böyle şunu şuraya da koyalım. dört yedi yüz buraya koyduk. Gerçi neyi unuttum ben? Bak dün pazara koyduklarımız da gitti. Onları da bir koyalım şöyle. yirmi altı beş, yirmi altı beş yüz. Daha pay gelmedi. İtem hedefimizi de güncelleyelim hemen. elli yedi iki yüz olmuş. Güzel. elli yedi iki yüz. Böyle damlaya damlaya göl olur mantığında devam. Şimdi bunun quest'ini yapacağız müsait bir zamanda ama basmayacağız. Yani basamayacağız. Mystic Jewel'a falan ihtiyacımız var. Bakalım zamanımız var daha da. Şimdi ne yapacağım? Bir ayılmam lazım falan. Bununla farma gidilir mi? Aslında gidilir bu saatte de. Yine vardır sabahın dokuzunda slotlarlayan sapıklar ya. Bilemedim, neyse ben ne yapacağıma karar vereyim. Görüşürüz birazdan. Aha da C Z'ye geldik. Bakayım. Yani inşallah sakindir diyecektim. Sol alttan adam kestiler. Neyse ben şuradan bir kendime S V S C basayım. Bir de şunu basayım sanki işe yarayacakmış gibi. Şuradan kıyıldan goblinlere bakacağım. Goblinler olmazsa ağaçlara bakacağım. Dönebilirsem. Çift nova olduk yetmiş olduğumuz için. Bir bakalım, bir farm atmaya çalışacağız. Şuradan da bir bakayım, her şeyi bir açayım. Saat şu an on sıfır üç. Şöyle göstereyim, on bir on beşte de C R M X var. Hazır bu çarla da gelmişken ne yaparız? T P Mage'e döneriz. Bir yandan N P kasarız. Bir yandan C R yaparız. üç beş kuruş bir şeyler gelir girer cebimize diye. Ya normalde şurayı dönerim tek başıma da. Bu bir mage mi? Evet, bu bir mage. Neyse. Şöyle bir bakayım. Aha. Şurada bir bakayım şu slot boş mu? O da değil. Ağaçlara bir bakayım. İnşallah bir asasa yakalanmayız. Vurduğumuz zıngılatır çünkü. Burada bir adet parti var. Orada beş var. Hele kardeş biz nerede farm atacağız? Mage'yim bir de ben. Şurada X P görevlerimiz de var da. Neyse bakayım ben bir bulayım bir yol yordam. Olmadı şurada Crimson Wing'leri, Storm Harpy'leri lure atarak dönmeye çalışalım. Bir bakalım. Haberleşiriz. Dostlar şurada bir beş var ama ben ona dokunmuyorum. O da bana dokunmuyor. Az önce bir slot Storm Harpy, özür diliyorum. Bir slot Crimson Wing kestik. Bir bakalım. Şimdi de bir slot Storm Harpy. Böyle böyle dönmeyi düşünüyorum. Bir ondan bir ondan. Bakalım. Bunu da beraber keselim istedim sizle. Çok da yanaşmayalım. Adamın Z'sine de gelmeyelim de. Crimson Wing'in de zaten bizde X P görevi de varmış. Halihazırda onu da yapmış sayılır. Haydi bakalım. kırk dört K vardı üstümüzde. Buradan sadece coins alabiliyoruz gibi duruyor. Şöyle yapayım. Şu slotu da başlatayım, sonra kaydı durdurayım. Bu arada bunu yapması da aşırı kolay. Bilginiz olsun. Biz devam. Quest yapanları buldum. Oğlum kesme lan adamları. Adamları kesme lan. Heh. Quest yapan buldum. Keşke diğerlerini de beraber yapsak. Yardım ettik. Tamam. Dur bakayım şöyle kase atabiliyor muyum? Oğlum yok ettiler la. Zaten kesecekleri diye attım bu arada. iki yüzlük olsun diye değil yani. Zaten keseceklerdi. Neyse bir tanesini hallettik. Bakalım diğerlerinin ne yapacağı yok.
Dostlar C Z yine bildiğimiz gibi farm attırmıyorlar. Ben de şöyle bir şey yapacağım. Şu arkadaşa bir atak yapacağım. Aa vuramadım yala. Nasıl vuramadım oğlum ben ona? Şöyle bir vurayım bakayım. Zaten canım ana gitmeyecek de. Şöyle açtım otoyu. Vursun. Bu beni kesecek zaten her halükarda. Çarı buraya park edeceğim. Tamam yeter. Pot harcamayalım. Öldür canım. Öldür beni. Teşekkür ederim. X P gitti tüh. Onu unuttum ben ya. Kaç? seksen dokuz milyon X P. Görev yap dedik o kadar. Neyse dur. Şunu gene kapatalım. Unuttuk onu da. Olur da belki bir ihtimal. Saat on bir çeyreğe kadar gelir keserlerse bunu da halletmiş oluruz. on bir çeyreğe kadar gelip kesilmemiş olursa T P Mage'e döner. C R'mizi yaparız. Görüşürüz. Dostlar quest yapılır belki kesilir diye yere yatmıştım biliyorsunuz. Hawkeye P M atmış. Normalde P M'leri de göstermem ama. Lan ne yapıyorsun burada demiş. Dedim quest'i kesinler dili taklidi yapıyorum. Çaktırma ben aslında yoğum dedim. Ana! Ana! Adamları magesi çekti yalı önümden. <laughs> Ana! Ulan daha cümlem bitmediydi ya. Ulan daha cümlem bitmediydi ya. <laughs> Boşluğuma geldi ama. Aa, neyse. P M atıyor şimdi. Dur bakayım. <laughs> Haberleşiriz onunla tekrar. Dostlar bir parti Karus arkadaş geldi. Kesiyorlar. Yani ne kadardır yerde yatıyorum bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla görev sayılacak. En son vurmuştuk zaten. Hadi bakalım. Hadi yavrum. Saydığı gibi okey'e basıyorum. Saydı. Nice. Şimdi neredeyiz? Şuradan bir bol tarafına doğru gidelim. Bir de ben full S C basacağım. Neden? C R başlıyor. Tık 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 tık. Şöyle gidek. Hadi bakalım. Dostlar C R'yi yap bitirdik. Middle'ı geldi. Şu an Bowl'da da Dragon var. Elder Dragon var da. Şöyle Humanken nereden gidiyorduk? Ha, Humanken sağdan. Humanken soldan mıydı la? Bir gideyim bakayım da bir. Bowl'da eski ismi falan kör, yeni ismi Elder Dragon var. Bir gideyim. Şuradan bir tane Monster Stone'umuzu alalım. Bir tane X P görevimizi alalım. Şunu kapatalım. Şöyle Farm Premium'a geçelim. Hani belki bir ihtimal. Belki falan körden, yani Elder Dragon'dan zamanında aldık bir drop. O da neydi? Elder Neck. Bir gidelim deneyelim şansımızı. Bir tane vurup hayatta kalmaya çalışacağım. Oo daha varmış. Şöyle bir tane Nova'mı atacağım. Tamam. Yattım ben aşağıya. Kaydı duraklattım. Enes'le C Z'de denk geldik. <laughs> Enes'e de buradan selam olsun. Bu arada P M gönderip selam gönderen Tanerizma, Zarton'a, Hawkeye ve Deperman'e de buradan bol bol selam. Şöyle bir daha vuralım, bunun canını fullemişler. Bekliyorum. Devam. Çarı park ettim buraya. Yani bir drop gelince alınıyor mu? Hep bir hurafe var. Emin değilim, hiç yaşamadım. Ölüyken drop gelmedi, kutu gelmedi hiç. Bir ihtimal çarı park ettim. Bir gideyim sigara falan içeyim. Bu zaten haftaya zor <laughs> kesilir. Saat on iki sıfır beş. Temple'a kadar keserler herhalde diye düşünüyorum. Bakalım. Dostlar eski klan arkadaşlarımdan rica ettim. Dedim ben burada yatıyorum. Yere yata yata ishal oldum. Allah rızası için şunu dedim kesin. Sağ olsunlar ben A F K iken gelip kesmişler. Şunu da alalım. Ellerine sağlık. Oğuz'a, Arda'ya teşekkür ediyorum. Şuradan ben bir Avalon'a geçeyim. Şuradan hangisini alacaktık? Bu muydu? Bu değil. Bu. Evet bu. Exchange dedik. Tamam. Bu şimdilik dursun abi.
bir yerde. Ama önce üstü başı bir, üstü başı bir toparlamam lazım. Şöyle bir tohum atalım. Şuna girmemiz lazım gibi de. Dursun bu da. Şunları bir satalım abi. Tık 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 tık. İşte bir birem etmedi la. Neyse ben şu M S'ye de bir gireyim, geliyorum hemen. Dostlar M S'ye girdik. Hiçbir şey alamadık. Tam birem olsun diye de gittim iki üç tane böyle slot kestim. Hani iki üç slot temizledim. Şöyle elli sekiz iki yüz yaptık. Az önceki temizlediğimiz slottan bir tane nabından çıktı. Şimdi şunu pazara koyacağız. Bir de bakayım saat kaç? on üç on üç. Ne yapacağıma karar vermem lazım da. Bilemiyorum. Bugün bir böyle bir halsizliğim var. Belki uyurum. Bir bakalım P K bulabilir miyim? P K bulursam P K'ya ranka giderim dostlar. Bir adet rank ve rank ödülünden sonra şu geldi. Şimdi benim şunları şuraya koymam lazım. Bir problemimiz var. Nedir? Kapıdan geçemiyoruz ya. <laughs> Şunlardan bir tanesini satayım. Kapıdan geçemiyorum. Sırf tam para olacak uğruna kapıdan geçemiyorum. O yüzden şundan bir tanesini satıyorum. Partiyi devrediyorum. Şuradan önce Avalon'a sonra A ikiye geçip mola veriyorum. Dostlar şu an saat on sekiz elli yedi. Bakalım on dokuz rankına P K için parti bulabilirsek P K atacağız. Ranka gireceğiz. Bu arada burada pazar gösteremiyorum ama şöyle göstereyim yani pazarı gösteremediğimi. Pazara koyduklarımız satılmış. Bakalım haber bekliyorum. Duruma göre hareket edeceğim. P K atarsak ne ala. Zannedersem P K bulamıyoruz. Şöyle yapalım. S C'lerin on dakikası var ama boşa gitsin, problem değil. Şimdi şöyle bir şey yapacağız dostlar. Bir değişiklik yapacağız. Nasıl bir değişiklik? Dream Volley'e daha kalabalık magi ekipler gelmeye başladı. O yüzden şu küpeleri, ula dur, şu küpeleri satacağız. Yerlerine Sorcerer Ring alacağız resistans için. Bir tane de şunun yerine Master Belt of Health almamız lazım ama şu an ona para harcamak istemiyorum açıkçası. Bir bakalım pazara. Fiyatlarına bir bakalım. Geliyorum hemen, duraklattım kaydı. Şuradan parayı alayım, kaydı duraklatacağım. Şimdi geldik, şuradan satılanların parasını bir alalım. Toplam paramız altmış beş yedi yüz olmuş. Küsüratı saymıyorum. Şöyle altmış beş yedi yüz yazdık. Şimdi şunları satmadan önce Sorcerer Ring alırız diye düşünüyorum da pazar S C'm nerede benim? Ula pazar S C öbür çarın üstünde kaldı. Neyse dur. Ona geçeyim, hemen geliyorum geri. Geldim şimdi. Bu arada altmış beş yedi yüz yazınca yanlış yazmışım. Onu düzelttim, altmış beş yüz yazdım. Şimdi şunları da alalım üstümüze. Bakalım. Sorcerer Ring. Hmm, tamam. Şunları gidelim alalım. Bunun birini aldık. Bir tane daha alacağız. Bir adet daha alacağız. Sonra şunları da pazara koyacağız. Muhtemelen aynı paralara gelecek. Bir tane daha alıyoruz. Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Şunları şöyle koymadan önce bir bakalım ne değişiyormuş. Şimdi defans değişiyor zaten, onu biliyoruz. on on defans düşüyor. Zaten defansa çok işimiz yok. Yani gelecek yirmi defans bizi kurtarmayacak. Fazlası hani yüz iki yüz kurtarmıyordu. yirmi defans bizi kurtarmayacak. Şöyle bakalım abi şimdi. Bu ikisini taktığımız zaman bin elli bir can var. Bakalım şunları takalım. Oo, eksi dokuz yüz yirmi yedi, yüz yirmi dört resist. Bilemedim. Bilemedim. Nasıl yapsak bilemedim. Neyse bir süre böyle kalsın. Ben gene bunları da satayım. Bakalım canımız düşecek ama Resist işe yarar inşallah diye düşünüyorum. Şimdi dostlar şöyle bir şey yapmaya geldim. Üstümdeki parayı sıfırladım. Bütün her şeyi alacak şekilde Lord Skeleton'larda elli beş leveller. Burada farm atacuk. Neden bu çarlayım ve neden A ikideyim? Gerçi A ikide olmamın sebebi şunlar satılırsa buraya bir pazar kurar gider gelirim diyeydi ama şöyle çift slot dönmeye çalışacağım. Şöyle sana vurmadık mı biz? Bir de şu tarafa vuralım. Burada birim var. Yok. Ya yakındaki slotta birileri var da. O yüzden böyle uzak slotlardan farm atmak durumundayız. Böyle buralarda biraz bir takılacağım dostlar. Üstümdeki S C'ler bitsin, problem değil. Sonra bir S V S C daha basacağım. Şu an saat on dokuz on üç. Bakalım ne kadar süre farm atacağız. Ne kadar F P droplayacağız, yani full guard droplayacağız. Buranın bu arada tek drop'u full guard. Full guard kasmayı planlıyorum şu an. Biraz böyle bir alternatif farm hesabı kitabı. Skill'lerim de değişik zaten o yüzden. Haydi bakalım görüşürüz. Saat yirmi sıfır sekiz. Abi son yirmi dakikadır hiçbir şey atmıyor bak. yirmi dakikadır hiçbir şey atmıyor. Sabredemedim, ondan girdim yani, böyle bir darlandım. Yani şöyle bari iki üç slotta bir, bir tane bir full guard bir şey at da. Bak kapalı falan da değil ha. Hiçbir şeyim kapalı falan da değil yani. Şurayı da son dönelim sizle beraber, ondan sonra bakalım ne çıkmış. Yani neyse, attım ton. Şöyle şu tarafa doğru bir gideyim. Üstümüze hiç para yoktu. bir M elli K kasılmış. Bir de şunlar var. Yani bunların tanesinin yüz K'dan gitme ihtimali var ama çok durur. Hadi yüz K'dan gitsin diyelim. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi iki. iki nokta iki M. ı-ı. Yine değmez. Upgrade yapılması lazım buraya. Hadi o zaman biz buraya bir serisinden bir fest atalım. Şuraya bir serisinden bir fest atalım. Avalon'a geçelim. Şunları bir basalım. Ee, tık tık tık. Aa dur lan. Fest atacaktım, normal açtım. Tık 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 tık. Şöyle şöyle. Oh ne güzel yandı. Oğlum bu ne? yirmi iki taneden yedi tane artı beş çıkartmak ya. Oh, içimden bir ses buradan hiç geçmeyecek yediye diyor. yediye geçse de patlarız gibi geliyor bana. Şu an zaten sekiz dokuz M para harcadık biz buraya. Fest için. Evet güzel. Şu iki tane Rogue'nin yedi olması lazım. Bizi anca kurtarır. Olur mu? Sanmıyorum. Ya bu gitti oldu ya. Bu gitti oldu ya. Neyse dur. Totem yapacağım. Camp değişeceğim. Ya senin Allah belanı vermez. Rogue'ler yansın. Mage geçsin anasını satayım. Ah. Neyse gidip de iyice zarara sokmayalım kendimizi. Bu kaç para? Allah sen bu kaç para? Yani satılırsa beş M falan anca gelecek. Şunları ben tekrar çekeyim üstüme. Pazar koyayım. Abi Mage farm ı-ı, atmayın. elle atıyorum bir de ben bunu yani. Yok abi gerek yok. Şunların da fiyatına bir bakalım tekrar. Gerçi bakmaya gerek yok. beş dört yüz elli. Şunları da iki dört yüz elliden. Satılırsa satılır. Bu bölümü de burada kapatalım. Ne olacak şimdi bunlar? Ben gene elli üç M yazayım buraya da ulan. Eksiye düştük ya. Pe. elli üç nokta yüz yazayım da ben buraya. Bölümü de burada kapatalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, küçük de bir destek yorumu atmayı, mobilden izliyorsanız da hype'lamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.